30. Geleneksel Seydikemer Seki Yağlı Pehlivan Güreşleri yoğun ilgi gördü. Binlerce insan Seki Yaylası'na akın ederken programa katılan Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi Başkanı Muhammed Kökten etkinlik hakkında çeşitli açıklamalarda bulundu.
<clears throat> Bugün öğlen geldik. 30.sü düzenlenen Seydikemer Yağlı Güreşleri Atasporumuz için izleyelim. Keyif alıyoruz. Özellikle de Önder Başkanımız da çok güzel bir organizasyon yapmış. Gerçekten organizasyonun hani yapıldığı, iyi bir şekilde yapıldığı gözle de görülüyor, hissediliyor. Güzel bir şekilde ağırlandık. Güzel bir gün geçti. Hava da serin gördüğünüz gibi, bizim oralar gibi değil. Bunun yanında tabii bizim Fethiye'de yaşayan genç bir kardeşimiz var. Onun için sponsor olmaya çalışıyoruz. Bu sporda gönül vermiş. Bu sporla ilgili geleceği vaat eden, gelecek vaat eden bir arkadaşımız. O yüzden onu elimizden geldiği kadar taşımaya, yardım etmeye çalışıyoruz. Çünkü bu gelecekte bir yere geleceğine inanıyorum kendisinin. O yüzden her gittiği yerde de elimden geldiği kadar gidip izleyip destek vermek istiyorum. Yok, ben girmeyi düşünmedim ama yani olması gerektiği gibi olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar zaten zannedersem 6-7 kişi girdi. Fiyat da bence iyi bir fiyat. Çünkü bu organizasyon için gerçekten böyle bir yardımın olması gerekiyor. Bu ağırlığın bu fiyatlara gitmesi gerekiyordu. Çünkü gerçekten geniş çaplı güreşçileri görüyorsunuz. Güreşçilerin hepsi isimli güreşçiler. Organizasyona bakıyorsunuz, organizasyonda bir eksiklik yok. Gerçekten ciddi bir emek var burada. Bu emeğin karşılığının da bu rakam olduğunu düşünüyorum. 30 Ağustos tüm ülkemiz için, herkes, vatandaşlarımız için 30 Ağustos kutluyorum. Ama başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz rahmetle anmak istiyoruz. Onları nurlar içinde yatmasını diliyorum. Ruhları şad olsun diyorum.